Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Akın Hoca. Bugün malum sınavlarda yaklaşıyor. Sınavlarda yaklaştığı için logaritma yapmak istedim. En azından sınavlarınızda belki yardımcı olur. Kendi öğrencilerim de izliyorsa onlar için de yardımcı olur. Onun için logaritma yapmak isterim. AYT'nin aslında ilk videosu gibi görünebilir. Yani AYT şeylerin içerisinde bu kalacak. AYT oynatma listesi içerisinde bu kalacak. Çünkü bunun üzerinden hani diğer konuları yapınca bunu ekstra bir daha çekmek istemedim. Bu kalsın burada, en azından AYT çekerken bir daha logaritma yapmış olmayız. Sadece soru çözümü yapmış oluruz. Şimdi bakalım logaritma neymiş? Önce ondan bahsedelim. Şimdi logaritma dediğimiz ifade A elemanıdır. Pozitif reel sayılar A1'den farklı ve B ifadesinde pozitif reel sayılar olmak üzere demişiz. A ve B, A üzeri x eşittir B ifadesinde şunu seçelim. A üzeri x eşittir B eşitliğinde A ve B belli iken x'li terimi bulmaya logaritma işlemi denir. Yani aslında arkadaşlar bu dediğimiz ifade üstel fonksiyondur. Üstel fonksiyonu biz x'i bulmak istersek logaritma işlemi üzerinden yapıyoruz. Ne demek istiyorum? Hemen bakalım. Burada fx eşittir a üzeri x gibi bir ifade var. Fx eşittir a üzeri x'te f'in tersini bulurken öncelikle ne yapıyordum? Ben buradaki ifadeyi y diyordum. Y'yi bulduktan sonra amacım x'i yalnız bırakıp daha sonra x gördüğüm yere f'in tersini, y gördüğüm yere de f'in kendisini yazıyoruz. Şimdi baktığımda 2 üzeri x eşittir 3 iken demiş. Buradaki örnekleri inceleyelim. Ne yapıyoruz? X'i yalnız bırakmak istiyorum. Tabanda olan tabanda kalır. Her zaman bu mantığı kullanın. Yani 2 üzeri x'te tabanda 2 varsa logaritmanın tabanında da 2 olacak. Değişen sadece ne olacak? X yerine 3 yazacaksınız. Bu kadar. Logaritma 2 tabanında 3 dediğim ifadede bana neyi verecektir? X'i verecektir. Mesela 3 üzeri 2x eksi 1 ifadesinde de ne olması gerekiyor? Logaritma 3 tabanında 2 artı 1 bölü 2 yazacağız. Nereden geliyor? Hemen ondan bahsedelim. Şimdi logaritma 3 tabanına 2 eşittir 2x eksi 1 değerini verdi. Eksi 1'i karşıya atarsam ne oldu? Logaritma 3 tabanında 2 artı 1 oldu. Daha sonra 2x'i verdiği için bunu ben bir de ne yapmam gerekiyor? 2'ye bölmem gerekiyor. X değerini bu şekilde seçebiliriz. Aynı şekilde alttaki ifadede de 4 üzeri x <clears throat> eksi 1 ifadesi 7'ymiş. Yani logaritma 4 tabanında 7 eşittir x eksi 1'i verecektir. Logaritma 4 tabanında 7 eşittir x eksi 1, eksi 1'i karşıya atarsam logaritma 4 tabanında 7 artı 1 eşittir x olacaktır. Özellikler daha sonra geldiği zaman işte bu 1 yerine 4 tabanında 4 falan yazacağız. Özelliklere bakacağız.
Şimdi bu fonksiyonun tanımlı olabilmesi için, logaritma a tabanında x'in tanımlı olabilmesi için ilk önceliğim a'nın sıfırdan büyük ve birden farklı olması lazım. Yani tabandaki ifadem hiçbir zaman sıfır olamaz. Yani sıfırdan büyük olacak ve tabandaki ifade her zaman birden farklı olacaktır. <clears throat> Bundan dolayı da buradaki buna ek olarak ne ekleyeceğiz? X'in sıfırdan büyük olması lazım. Yani benim logaritma tabanım üzerinde yazan sayının sıfırdan büyük olması şartım var. Şimdi soruya bakalım. Tanımlı olduğu aralık demiş. Hemen bakıyorum. Ne dedik? X eksi 4'ün sıfırdan büyük olması. X'in de bu durumda 4'ten büyük olması gerekiyor. Aynı şekilde 10 eksi x'in de sıfırdan büyük olması, 10'un da x'ten büyük olması gerekiyor. X'i ortaya yazacak olursam 4'ten büyük, 10'dan küçük olacaktır. O zaman 4 ile 10 aralığında ikisi de açık aralık olacaktır. Atladığımız kısım neresi oldu? X eksi 4'ün birden farklı olması. Yani x değerinde aslında 5'ten farklı olmasını istiyorum. O halde bu aralıktan neyi çıkartacağız biz? 5 değerini çıkartacağız. Peki hocam neden burada 4'ten büyük, 5'ten farklı diyorsam 5'ten büyük demiyorum? Çünkü 4 ile 5 arasında rasyonel kısımlar var. Yani rasyonel kısımlardan dolayı da 4 ile 5 arasında o rasyonel kısımları alabileceğinden dolayı 5'ten büyük demiyoruz. Alttaki soruya geçelim. Tanımlı olduğu aralık. Direkt ne yapıyorum? Bir dakika. Şuradaki hatamız, çok özür diliyorum. Bunu yapmamamız gerekiyordu. Çünkü arkadaşlar baktığımızda zaten buradaki ifadede benim üst tarafların sıfırdan büyük olmasını istiyorum. Alt taraflar ikisinde de 5, birinde de 7. Yani ikisi de zaten birden büyük. O yüzden birden büyük kısmını almıyoruz burada. Bir sonraki soruda yapacağız onu. Şimdi dedik ki x eksi 4 sıfırdan büyük, x eksi 4 birden farklı olması lazım. Alt taraftakinin birden farklı olması lazım. Tekrar ediyorum, üst tarafın değil. X'in 4'ten büyük olması lazım. Peki x büyüktür 4 ise x büyüktür 4 dedim. Eksi 4 karşıya giderse x'in neyden farklı olması lazım? 5'ten farklı olması lazım. Eksi 4 karşıya artı 4 olarak geçer. O zaman 4'ten artı sonsuza kadar diyorum. Neyi çıkartmam lazım burada? 5 değerini çıkartmam lazım. Benim buradaki çözüm aralığımı bu şekilde bulabilirim. 5 tane 5 tane sayfadan oluşuyor buradaki ifadem. Bunu daha sonra zaten hani göreceksiniz. Bakalım hani burada ne demiş? Bir fonksiyon tersi alınırken. Şimdi arkadaşlar bir fonksiyon tersi nasıl alınıyor? Ondan bahsedelim. Bir fonksiyon tersini alırken az önce bahsetmiştim aslında. Dedik ki buradaki f gördüğüm yere y yazıyorsunuz. Yani y eşittir 2 çarpı logaritma 2 tabanında x eksi 1. Amaç öncelikle logaritmayı yalnız bırakmak, daha sonra ise x'i yalnız bırakmak olacak.
Logaritmayı yalnız bırakmak için 2'ye bölmem gerekiyor bunu. O halde ne oldu bu durumda? Y bölü 2 eşittir logaritma 2 tabanında x eksi 1. X'i yalnız bırakmak için buradaki tabanda olanı alıp bunun altına atıyorum. Amaç tabanda olan tabanda kalır demiştim. Yani 2 üzeri y bölü 2 değerim aslında x eksi 1'e eşit. X'i de buraya attım. Eksi 1'i buraya attım. 2 üzeri y bölü 2 artı 1 eşittir x olacaktır. O halde x yerine f'in tersini yazıyorum. Y yerine de x yazıyorum. Yani 2 üzeri x bölü 2 artı 1 şeklinde yazabiliriz buradaki fonksiyonun tersini. Anlaşıldığını düşünüyorum. Tekrar söylüyorum. Amaç önce logaritmayı yalnız bırakmak, daha sonra ise x'i yalnız bırakmak olacaktır. Tersini istemiş. Evet, ne yapıyorduk? Önce buraya y diyorduk. Daha sonra ne diyoruz? Y eşittir 2 artı logaritma 3 tabanında x eksi 2. 2'yi karşıya attım. Y eksi 2 eşittir logaritma 3 tabanında x eksi 2. Sonra ne yapmam gerekiyor? Tabii ki de 3'ü alıp bunun altına. Yani 3 üzeri y bölü 2 eşittir x eksi 2 olacaktır. Eksi 2'yi buraya atarsam şuradan devam edelim. 3 üzeri y eksi 2 artı 2 eşittir x diyeceğiz. O halde f'in tersi x'e ne yapıyorum? 3 üzeri x eksi 2 artı 2'dir. Bu da f fonksiyonunun tersi şeklinde yazılabiliyor. Bu şekilde bir tersini bulduk. Tekrar söyleyelim. Amaç önce logaritmayı yalnız bırakmak, daha sonra ise y'yi yalnız bırakmak. Yine bir ters fonksiyon sorusu ama bu sefer ters fonksiyonu bulduktan sonra içerisine 5 yazmamı istiyor. Buraya y'yi koydum. Y eşittir 2 çarpı logaritma 2 tabanında x artı 1 eksi 3. Daha sonra eksi 3'ü buraya atıyorum. Y artı 3 eşittir 2 çarpı logaritma 2 tabanında x artı 1. Sonra ne yapıyoruz? 2'ye bölüyoruz. Yani y artı 3 bölü 2 eşittir logaritma 2 tabanında x artı 1 oldu. Şuradan devam edecek olursam 2'yi başa atıyorum. 2 üzeri y artı 3 bölü 2 eşittir x artı 1. Artı 1'i bu tarafa atıyorum. 2 üzeri y artı 3 bölü 2 eksi 1 eşittir x. O halde f'in tersini yazabilirim. Y yerine x yazıyorum. 2 üzeri x artı 3 bölü 2 eksi 1 şeklinde yazabiliriz. Daha sonra ise burada bu fonksiyonun artık tersini buldum. 5 yazmamı istiyor. F'in tersi 5'i yazacak olursam 5 artı 3 8. 8 bölü 2'den ne geldi? 4. Yani 2 üzeri 4 eksi 1 ne gelecek? 15 gelecektir. Bu fonksiyonun tersi bu şekilde bulduk.
Biraz hızlı çözdüm. Yavaşlatıp izleyebilirsiniz. Soruları bence çözerken önce beni durdurun. Daha sonra kendiniz çözün. Bu şekilde olduğu zaman daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. <coughs> Şimdi özelliklere geldik. Özelliklerde ilk olarak arkadaşlar bir sayısının her tabandaki değeri sıfırdır. Yani şundan bahsediyor. Diyor ki burada ben tabanda ne olursa olsun daima logaritma a tabanda 1 sıfırdır. Neden? A'yı buraya atacak olursam a üzeri 0 değerim nedir? 1. Yani bütün sayıların aslında sıfırıncı kuvveti 1'i verecektir. O yüzden bunun ispatını bu şekilde gösterebiliriz. Burada zaten örneklerini vermişim. Buradaki ifademle 3 üzeri 1 0. 7 tabanında 1 eşittir 0. Bunun sonucu 0 ise eğer x eksi 5 değerim 1, x değerim de buradan 6 gelecektir diyebiliyoruz. İkinci özelliğim logaritma a tabanında a1, yani tabandaki kuvvet ile tabandaki sayı ile onun üzerindeki sayı eğer birbirinin aynısı ise ben buna ne diyorum sonucuna? 1 olacaktır diyoruz. 2 tabanında 2, 10 tabanında 10, 5 tabanında 5 gibi ifadeler bana her zaman 1'i verecektir. Üçüncü kuralım. Logaritma a tabanında b üzerine neyi ben burada başa atmam gerekiyor? Yani n çarpı logaritma a tabanında b olacaktır. Bu sadece kuvvetin kuvveti olduğu durum. Yani üstün b'nin kuvveti olduğu durumlarda neyi başa atabilirsiniz? Mesela 9, 3'ün ikinci kuvvetidir. 2'yi ben başa atarsam 2 çarpı logaritma 3 tabanında 3 olur. Ki zaten logaritma 3 tabanında 3 1'i verecektir. O yüzden 2 çarpı 1'den 2'dir. 1 bölü 27 demiş. Mesela logaritma 3 tabanında 1 bölü 27. 1 bölü 27 3'ün eksi 3. kuvveti. Eksi 3. kuvvetini başa atarsam eksi 3 çarpı logaritma 3 tabanında 3 olur. Bu durumdan ne gelecektir? Eksi 3 gelecektir. Aynı şekilde 2 üzeri 16'ya bakıyorum. 16 2'nin 4. kuvveti 4'ü başa attım. 4 çarpı logaritma 2 tabanında 2 geldi. 2 tabanında 2 zaten 1'di. 4 kaldı burada. 4 diyebiliriz. Peki hem alttakinin yani hem tabandakinin kuvveti var hem de üsttekinin kuvveti varsa ne yapıyoruz? Bu durumda ne olacak? Ben y'yi x'e bölüyorum. Yani kuvvetleri birbirine bölerek buluyorum aslında. Y'yi x'e böldüm. Çarpı burada artık ne kaldı? Logaritma a tabanında b kaldı. Bu şekilde bulabiliriz diyoruz. Şimdi devam edecek olursak buradaki ilk özelliğimizi yapmışız. 32 2'nin 5. kuvveti. Logaritma 4 2'nin 4. 2. kuvveti. Bu durumda ne olacaktır? 5'i alacağım 2'ye böleceğim. 5 bölü 2 logaritma 2 tabanında 2'yi verdi. Bu zaten neydi? 1'di. O zaman ne olacak? 5 bölü 2 çarpı 1'den 5 bölü 2 olacaktır. Şimdi devam ediyoruz. Logaritma 1 bölü 2. 1 bölü 2 nedir? 2'nin eksi 1. kuvveti. 8, 2'nin 3. kuvveti. Ne yapıyorum? 3'ü eksi 1'e bölüyorum. Yani 3 bölü eksi 1 çarpı logaritma 2 tabanında 2. Bu zaten 1'di. Ne kaldı benim elimde? Eksi 3 değeri kalmış oluyor.
Bunu da yapalım. Logaritma kök 5. 3. dereceden kök 5. Arkadaşlar 3. dereceden kök 5 ifadesi 5 üzeri 1 bölü 3'tür. Yani ben buradaki 3'ü alıp bu 1'in altına atabilirim. Yani 5 üzeri 1 bölü 3 olacaktır. Bu durum karşısında ne yapıyorum? Yazıyorum. 5 üzeri 1 bölü 3. 125 5'in 3. kuvveti. O zaman diyorum ki 3 bölü 1 bölü 3. Zaten logaritma 5 tabanında 5 kaldığı için gitti. Yani 3 çarpı 3 bölü 1'den ne geldi? 9 geldi diyoruz bunun cevabı. Evet, bu şekilde anlattık. Sonra geldik diğer özelliğimize. Buradaki özelliklerimiz biraz daha böyle basit özelliklerde birbirine bölüm şeklinde yapıyorduk. Şimdi geldim buradaki özelliğe, çarpım durumunda. Arkadaşlar üslü sayıları hatırlarsanız üslü sayılarda ne diyorduk? Diyorduk ki tabanlar aynıysa kuvvetler birbiriyle toplanır. Çarpma işleminde tabanlar aynıysa kuvvetler birbiriyle toplanır. Bu durumda ne yapıyoruz? Baktığımızda 5 tabanında 35'i, yani buradaki A tabanında B çarpı C'yi alıp A tabanında B artı A tabanında C yazıyorum. Yani buradaki birbirini aslında bölerek yazıyor. Toplayarak yazıyorum. Mesela logaritma 5 tabanında 35, 5 ile 7'nin çarpımıdır. Ben bunu logaritma 5 tabanında 5 artı logaritma 5 tabanında 7 şeklinde yazabilirim. Aynı şekilde bakın burada toplanmış halini vermiş, benden çarpmamı istiyor. Yani logaritma 2 tabanında 5 çarpı 2, özür dilerim. 5 çarpı 3 demem gerekiyordu. 5 çarpı 3 dedik. Buradan ne geldi? Logaritma 2 tabanında 15 değerini bulduk. Alttakini yapalım. Logaritma 48 tabanında direkt ne yapıyorum? 2'yi, 4'ü ve 6'yı çarpıyorum. Logaritma 48 tabanında 48 oluyor. Bunun sonucu da neymiş? 1 olacakmış diyoruz. Evet. Şimdi geldik diğer özelliğimize. Diğer özelliğimizde ne var? Logaritma A tabanında B bölü C. Bölü olduğu durumlarda ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. Yani A tabanında B eksi A tabanında C diyoruz aslında. Burada bölme işlemini yaparken hemen logaritma 2 tabanında 8 eksi logaritma 2 tabanında 3. 8 2'nin 3. kuvveti, yani logaritma 2 tabanında 2'nin 3. kuvveti. Az önce bahsettik, 3'ü buraya atıyorum. Eksi logaritma 2 tabanında 3. Yani 3 kaldı. 3 eksi logaritma 2 tabanında 3 geldi. Şimdi bu 3 nereden geldiği soracak olursanız 3 çarpı logaritma 2 tabanında 2. Logaritma 2 tabanında 2 1'dir zaten. 3 çarpı 1'den de sonucum ne geldi? 3 geldi diyoruz. Alttaki örneği yapacak olursak burada karışık vermiş. Hem toplama hem çıkarma hepsini vermiş. Logaritma 6 tabanında yazıyorum bakın. 8, 12 topladığı için çarpıyorum. 8 çarpı 12. 24'e böldüğü için 24'e bölüyorum. 12 24'e böldüğüm zaman 2 kalanı verir. O zaman ne olacak? Logaritma 6 tabanında 8 bölü 2'den 4 geldi diyoruz.
Yedinci özelliğimiz, yedinci özellikle ne yapacağız? Şimdi A'nın üzerinde logaritma A tabanında C varsa ben C ile A'nın yerlerini değiştiriyorum. Yani ne oluyor? C üzeri logaritma A tabanında A. Zaten bu 1'e eşitti. C üzeri 1'den de bunun sonucu C gelecektir arkadaşlar. Biraz hızlı anlatıyorum. Yani bu normalde sınıf içerisinde de öğrencilerim söylüyor hızlı anlattığımı. Şimdi burada normalde sizler zaten hızlı anlatsın diye videoyu hızlıya çeviriyorsunuz. Siz onu yapmayın diye ben zaten hızlı anlatıyorum. Anlamadığınız bir yer olursa yavaşlatıp tekrardan yaparsınız zaten. O yüzden <coughs> bu şekilde hızlı anlatmayı tercih ettim diyelim. Ama anladığınızı düşünüyorum. Anlamadığınız bir yerde tekrar başa sarıp dinleyin. Şimdi ne yapıyoruz? 5 ile 3'ü yer değiştiriyoruz değil mi? Yer değiştirdiğim için 5 üzeri logaritma 3 tabanında 3. Zaten bu 1. O zaman 5 üzeri 1'den ne geldi? 5 geldi. 2 ile 3 9'u yer değiştiriyorum. Bakın ne oldu? Logaritma yazmıyorum tabii ki de. Öncelikle ne yazacağız? 2 yazacağız. 2 üzeri logaritma 3 tabanında 9 ki zaten 2 üzeri logaritma 3 tabanında 3'ün ikinci kuvveti. 2'yi aldım başa attım. 2'nin karesi oldu. Yani bu da ne oldu? 4 oldu diyoruz. Hemen alttaki ifadeye bakalım. 16 ile 3'ün yerini değiştiriyorum. Ne oldu? 3 üzeri logaritma 2 tabanında 16. 3 üzeri logaritma 2 tabanında 16, 2'nin dördüncü kuvveti. Yani 3 üzeri 4 kalacaktır. Bu da zaten nedir? 81 olarak karşımıza geliyor. Şunu düzgün yazalım. Eşittir 81'dir. Evet, anlaşıldı. 8. kuraldayız. Hemen onu da bahsedelim. Farklı tabanlarda yazma arkadaşlar. Farklı tabanlardan kastımız şu. Siz logaritmanın hem alt tabanını hem de üstünü istediğiniz tabanda değiştirebilirsiniz. Yani bu taban tabii sıfırdan büyük birden farklı olmak kaydıyla ben C tabanla B, C tabanla A şeklinde bunu dönüştürebilirim. Mesela ikilik tabanda yazmamı istiyor burada. Yazalım. Logaritma 2 tabanında 9 bölü logaritma 2 tabanında 5 yazdık. Bakın bu kadar basit. Üçlük tabanda demiş. Logaritma 3 tabanında 10 bölü logaritma 3 tabanında 6. Bu kadar basit. Beşlik tabanda logaritma 5 tabanında 5 bölü logaritma 5 tabanında 2. Bu da zaten 1 bölü logaritma 5 tabanında 2'dir. Bunları bu şekilde yazabilirsiniz. Peki. Şimdi bu yukarıda da böyle bir soru var. Yani <clears throat> 9. özellikle alakalı. Logaritma A tabanında B kısmını 1 bölü logaritma B tabanında A diye yazabilirsiniz. Yani ben A ile B'nin aslında yerini değiştirebilirim. Mesela şuradaki soruda biz ne bulduk? 1 bölü logaritma 5 tabanı 2. 1 bölü logaritma 5 tabanı 2'yi ben nasıl yazabilirim? Takla attırırım. Bakın takla attırdığımda logaritma 2 tabanında 5'e dönüştü. Gördünüz mü? Aslında orada onu bilerek gösterdim. Çünkü bu şekilde bir sonraki özelliği de hemen benzer olsun diye.
Yazacak olursak 1 bölü logaritma 5 tabanında 3. Yazacak olursak 1 bölü logaritma 8 tabanında 3. Altındakini yazacak olursak 1 bölü logaritma 6 tabanında 5 şeklinde yazabiliyoruz. Zaten anladığınızı düşünüyorum burada. Bir yandan da kendime bakıyorum. Şey olmasın diye, video net çıksın diye. Güzeldi bu buraya kadar olan kısım. Buradan sonra olan kısımda zaten bir tane kuralımız kaldı. Bu kuraldan sonra sorulara geçeceğiz. Sorular için ayrı bir video çekeceğim. Kurallara kadar olan kısım tek video, sorulardan sonraki kısmı ayrı videoda anlatacağım. Şimdi bu kuralı gösterelim. Bu kuralda ne yapıyoruz? Logaritma A tabanında B çarpı logaritma B tabanında C çarpı şeklinde gittiği zaman, yani buradakiler birbirini götürecek şekildeyse eğer, ben ne yapıyorum? Bakın bunlar birbirini götürdü diyorum. Hep böyle. Gitti gitti. Ne kaldı? Tabanda A kaldı, kuvvetli M kaldı. Mesela alttaki örneğe bakalım. 3'ler gitti, 4'ler gitti, işte 5'ler gitti, böyle 6'lar gitti, işte 7'ler gitti. Ne kaldı? 2 tabanında 8. Bunu zaten öğrendik az önce. Logaritma 2 tabanında 2'nin küpü, 2'nin küpü. 3'ü al başa. 3 çarpı logaritma 2 tabanında 2. Bu da zaten neymiş? 3 olacaktır. Güzeldi. Kuralları da anlattık. İyi bir video oldu. Bir sonraki videoda tabii bunlarla ilgili sorularımız var. Bakın ben sizin için bunlarla ilgili soru yazdım. Kaç tane yazmışız? 6, 7. Burada bir doğal logaritma fonksiyonu vermişiz. Kural olarak vermişiz onu da. Onu bir sonraki videoda aktarırız. Sonra eşitsizliklere geçmişiz zaten 8 sorudan sonra. Eşitsizliklerden sonra da onlarla ilgili 2-3 tane örneğimiz var. Bunları yapacağız. Bir sonraki videoda kalan kısmı bitirmek için, sorularımızı çözmek için, kuralları pekiştirmek için görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.